Merhabalar, ben Aliye Seren Kara. Armada Yazılım'da iç satış mühendisi olarak çalışıyorum. Deniz benim için her zaman bir tutkuydu. Bu tutkumu çok küçük yaşlarda keşfettiğimi fark ettim. Küçükken yazlığa gittiğimiz zamanlarda amcamla rüzgar sörfü yapmayı denediğim zamanları hatırlıyorum. Denizin ortasında olmak beni her zaman çok özgürleştirdi. Enerjimi ve bakış açımı değiştirdiğine hep çok inanıyorum. Rüzgar sörfüyle başlayan bu serüvenim can kurtaran olarak devam etti. Denize olan tutkum burada da devam etti ve kürek sporuyla tanıştım. Yaklaşık 3 yıldır kürek çekiyorum. Aslında basit gibi görünse de içerisinde birçok teknik bilgiyi barındırıyor. Profesyonel bir eğitim almak iyi bir başlangıç olacaktır. İşte tam bu noktada Ensar Hoca ile yollarım kesişti. Eğitim sırasında edindiğim teknik bilgiler sayesinde daha da profesyonel olmaya başladım. Benim için en büyük haz, çalışarak başarmanın vermiş olduğu mutluluk.
Merhabalar, ben Ensar Koçin. Eski kürek milli sporcusuyum. Yeditepe Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü mezunuyum. Mühendislik Fakültesini bitirdikten sonra Suadiye Kürek ve Kano Kulübü'nü 2020 yılında İstanbul Kadıköy ilçesinde takım arkadaşlarıyla beraber kurduk. En büyük tutkum kürek sporuyla ilgilenmek ve ayrıca deniz üzerinde tekneler inşa etmek. Bununla ilgili de Türkiye'de yapılmayan kürek teknelerin üretimiyle ilgili bir hayalim vardı. Bu hayali gerçekleştirmek için gemi inşa mühendislerimizle beraber 3 tane farklı modelde dizaynlar gerçekleştirdik ve bu dizaynların analizlerini yapmak için 3DEXPERIENCE programı bizim için çok uygun olacağını düşündük ve bunun sonuçlarını tekne üretmeden önce simülasyonla tespit edebilme şansımız oldu ve teknelerimizi sonrasında daha da iyileştirdik. Kürek teknesinin dengesi, suda gidişi, sürtünmeye olan avantajları, tüm ağırlık hesaplamalarımızı bununla paralel olarak yaptık. Bu mühendislik hesaplamalar doğrultusunda projemizde iyileştirmeler yaptık ve böylelikle yarışta diğer rakiplerimize göre daha avantajlı hale geldik ve sonuçlarda da gerçekten başarılı dereceler elde ettik. Kürek sporunda denge ve ekip uyumluluğu çok önemlidir. Mühendis olmam bu dengeyi kurmama, her şeyi optimum noktada ayarlamama yardımcı oluyor. 3DEXPERIENCE sayesinde takım olarak performansımız, motivasyonumuz ve yarışlardaki başarımız arttı.